Selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız. Evet. <laughs> kırk, kırk sekiz bin lira var. on bin liralık bonusla hemen başlayayım ilk bonusumuzu be ısıtalım oyunumuzu, bakalım nasıl davranıyor, ne yapıyor. Para kazandıracak mı, kazandırmayacak mı? Bu arada ilk bonusumuzu aldık. Başlarken zaten biliyorsunuz arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Muzlarımız burada güzel bir şekilde oynuyor. Üzümlerden bir tane eksik. Hmm. Erikler geliyor. Karpuz çarpan atsana ekrana. Oğlum çok iyi ya. Hayır. Çarpan çarpan ekrana çarpan. O altı çarpan. Altı çarpan. O altı çarpanı biliyor musun? Ha geldi ha gelmedi. on iki çarpan var bak burada güzel. Al işte. Al işte. otuz yedi çarpan var ve sadece bir kere oynama yapıyor. Neyse. Hadi bakalım devam et. Bir yüz x gelir mi bugün diyorum. Maviler. Maviler güzel oynuyor ha sanki. Boom. Money back. Çok kötü da. Oğlum çok pis kazandırdı bu. yedi yüz seksen lira ne? Sonraki zarara oynayabilir. O yüzden şey yapalım. Biz bunu on binde bırakalım. Ben kaldıracaktım da. Bakalım şimdi. Tamam tamam dur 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 sakin. Oo. Gerçi burada biraz para kazandırması iyi. Ufak tefek para kazandırıyor da. Spinden gitmiyor. <laughs> Gel. Güzel. Muzlar. Eriklerimiz de geliyormuş. Yeşiller atar mı? Çok güzel çarpanlarımız var ama işte yüz kırk beş lira bir tek. Fena değil. üç bin liramızı hemen alıyoruz. Nice. That's good. Oo! yüz çarpan kaç? <coughs> yüz çarpanı kaçıyor. Bir tane üzüm ver ekrana. Tamam güzel. Eriklerimiz de geliyor. Yeşiller gelir. Geldi. Biraz çarpan. Bir kere şu yüksek çarpandan versen ne olacak? Muzlar. Kalpler. sekiz bin. Okey. Bak şimdi. Şimdi şimdi bak. Zarara soktuysa da fazla bir şöyle korkunç bir zarar değil arkadaşlar. Sonraki şeylerde kurtarabiliriz. Keşke zararlı bonusların hepsi böyle zararlı olsa değil mi amına koyayım? Bazen alıyorsun on bin lira beş yüz lira veriyor. Al işte o zaman ayvayı yiyorsun. Gel canım benim. Geliyor buradan yedi bin lira alıyoruz direkt. Bak bu kazançlı olacak.
Ağzımı açtım ya. İşte ben ağzımı açtım ya. Gör diyor ebenin nikahını. Abi yapma ya. Şaka yapmıştım. <laughs> Şaka yapmıştım. Neyse. Ee, yirmi bin yapalım biz bunu. Batırıyorsak da batıralım, ne olacak? Tamam, okey, gel. Maviler. Çarpan yok be. Uzatma geldi ama. Bakalım. Aynen, bu uzatmada bir işimize yaramayacak ki. Al amına koyayım. beş uzatma verdi. yedi taneyi boşa çevirdi. Çarpanları hiç göremiyorum. Üzümler. Mor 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 mor. Mavi de geliyor. Mavi de geliyor. Abi yapma böyle işte ya. on beş bin oldu. yirmi bin zaten. Beti kaldırdığımı unuttum. Bir anda diyecektim aa sevinelim. Para kazandık. Buraya çarpan. Lütfen buraya çarp. Abi sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Erikler. beş yüz otuz, bak beş yüz lira zarar. beş yüz lira zarar. Oğlum buradan güzel para gelecek bence ya. Çok zarara sokmuyor. Oyun açık gibi duruyor yani. Baksanıza zarara, zarara çok sokmuyor soksa da. Gel. Buradan büyük para gelebilir bak ha. Mavi erik. Erikler gel. Mavi, mavi. Okey, yine iyiyiz. Çarpanlarımız da çok az değil. üç bin liramızı direkt buradan alıyoruz. Nice. Gel. Maviler. Bam. Bir tane karpuz. Çarpan. Çarpan yok ekran. Uzatma geldi. Abi ya. Ah, hadi bakalım. Hadi lan, üzüldüm artık. Çok üzülmeye <laughs> başlıyorum. Para kazanamıyoruz. Oo, oo, çarpanlar geldi de fazla gelmedi.
Oğlum bunu yüz çarpan olarak gördüm ya. <laughs> yirmi beş tamam, okey. Nice. Gel. Erikler gelsin. Geliyor. Muzlar gelir mi? Geldi. Karpuzlar da geldi. Çok iyi. Nice. Nice yavrum. Gel gel gel. Give me that fucking money. Give me that fucking money. elli dört bin yapıyoruz burada. Hadi. Hadi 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 hadi. Güzel. Karpuzlar, yeşiller. üç bin lira da buradan alıyoruz. Üzüm, erik, karpuz, üzüm, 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 üzüm. Çarpanları dışa attı. Güzel. Güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Buraya çarpan yolla. Ha. altmış dört bin lira arkadaşlar kazanıyoruz. Buradan yetmiş beş bin lira yaptık mı toplam hesap? Bence çok iyi bir sonuç. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. Bye bye.